Türkiye'de bazı kulüplerin bireysel antrenmanlara çıktığı söyleniyor. Sosyal mesafe kurallarına uyarak koşu temposunda antrenmanlara başladığını biliyoruz. Barcelona artık bir dibe vurdu ve bundan dibin dibi yok. Daha aşağısı yok. Gerçi İspanya Ligi'nin lideriyle ilgili dibe vurdu demek ne kadar gerçekçi? Mesele sportif olarak dibe vurmaktan ziyade yönetsel olarak, mental olarak dibe vurmaktan bahsediyor.
Sassuolo da benim eskiden yaşadığım yerin de çok yakınında bir yerde. Şimdi böyle bir anılarım canlandı. Sevgili Nesine 10 izleyicileri, yayınımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi Uğur Meleke karşımızda. Bodrum deniyor ama bu sefer benim moralim biraz düzeldi. Çünkü İstanbul'da hava kötü olduğu gibi galiba Bodrum'da da hava kötü. Öyle mi Uğur Meleke?
Evet. Yani İstanbul'da 3-4 gün önce fırtına haberlerini okuduk. Dün gece de buraya geldi.
Heh, tamam. Aynı zamanlarda gelmiş. Yani yanlış anlama, kötülüğünüzü istediğimizden değil ama aynı havayı yaşayalım hepimiz. Eşitlik <laughs> şartları devam etsin istediğim için.
Eşitliği sağladık.
Bu arada ben internetim daha 5 gün böyle, sen rahat et.
Yarın da yağmurluymuş.
Ben bu arada internetim, yani benim normalde kendi evimde internet kötü olduğunu düşünüyordum, öyle zannediyordum ama yerimi değiştirdiğim halde şu anda İstanbul'un en iyi muhitlerinden bir tanesindeyim. Şu anda fiber internet tavan ama yine de <laughs> internetim kötü herhalde. Bodrum'da, yani sizin oralarda çok fazla kullanılmıyor herhalde bu internet, öyle mi?
Ya galiba çok insan yok şu an. Yani o haberler çıktığı gibi değil. Bodrum gerçekten sakin. Mevsim ama bugün senin daha iyi. Geçen haftaki gibi değil. Daha iyi görüyorum.
Heh, tamam, iyi, süper. Başlıyorum o zaman. Her zamanki gibi yine bizim böyle önem sırasına göre sıralamadığımızı söyleyerek devam edelim.
Lütfen.
Şimdi ilk konumuz şu: Süper Lig başlangıcı için hedef 12 Haziran. Rıza Çalımbay Lig'in Ağustos'ta başlamasının daha doğru olacağını söyledi. Almanya kararını çarşamba günü verecek. Hedef 16 Mayıs onlar için. İtalya'da Sassuolo idmanlara başladı bile. Sassuolo da benim eskiden yaşadığım yerin de çok yakınında bir yerde. Şimdi böyle bir anılarım canlandı. Neler söyleyeceksin?
Küçük bir yer değil mi? Sassuolo bildiğim kadarıyla.
Yaşadığım yere yakın dedim diye öyle bir çağrışım mı yaptı sana? Böyle küçük bir yer <laughs> diye.
Evet, bayağı. Yani benim yaşadığım yere oranla küçük bir yerde ama benim yani
Öyle düşündüm. Cahilliğimi bağışla.
Yo, estağfurullah öyle değil. Ben çünkü Maranello'da yaşadığım için Maranello topa sen çıkarsan böyle bir Beşiktaş çarşı kadar bir yerdi. Yani ona oranla yine Beşiktaş gibi düşün yani bu Sassuolo'yu da.
Şimdi tabii Sassuolo'nun İtalya'da idmanlara başlaması kulüplerin Serie A'nın Haziran'da başlayacağına dair inancı veya beklentisiyle ilgili ama peşinden bir İtalya Spor Bakanı'ndan açıklama geldiği söyleniyor. Görüş geldiği söyleniyor. İtalya Spor Bakanı demiş ki bir şeyler duyuyorum, okuyorum. Bazı söylentiler var. Ben değişen bir şey göremiyorum ülkede. Yani bu lig artmasıyla paralel gelmiyor sağlıktan diye bir şey söylemiş İtalya Spor Bakanı Sassuolo antrenmana başladıktan sonra. Yani İtalya için tablo ne kadar iyi, ne kadar kötü şu an tam sezemiyoruz. Almanya'ya gelince Almanya'da tablo iyiydi. Hatta en erken onlar başlayacaktı. Hatta bu hafta sonu başlayacaktı. İddiaya göre bu hafta sonu Almanya Ligi başlayacaktı ve bütün dünya hepimiz Almanya Ligi'ni izleyecektik. Ondan sonra onlar da bir yavaşladı. Çarşamba günü bir toplantı var ve bir basın açıklaması bekleniyor. O basın açıklamasından iyimser ihtimalle 16 Mayıs'ta başlangıç bekleniyor ama kötümser ihtimali dillendirenler var. Yani Almanya'da eskisi kadar rahat değil. Sanki şöyle bir durum var Burcu. Yani kim ilk başlarsa riski satın almış olacak ve siyasiler diyorlar ki neden biz? Yani neden biz başlıyoruz? Bununla ilgili bir endişe oluştu. Yani ilk başlamayla ilgili endişe oluştu. Sonra kötü olursa başladığı için belki de pişman endişesi yaşamaya. Türkiye'ye gibi esas bizi ilgilendiren kısmı Türkiye. Türkiye'de bazı kulüplerin bireysel antrenmanlara çıktığı söyleniyor.
Hı hı.
Sosyal mesafe kurallarına uyarak koşu temposunda antrenmanlara başladığını biliyoruz. Burada hedef 12 Haziran ama burasıyla ilgili de tereddütler, endişeler var. Yani burada da mesela işte Rıza Çalımbay bunu ilk dillendirenlerden biri oldu. Bütün sporcular endişe ediyor. Ben de kendisiyle konuştum. Yani futbolcular oynamak istemiyorlar. Neden için acele ediliyor?
Hı hı.
Aslında Ağustos, Eylül deseydik düşüncesi dedim ki senin düşünden hani başka teknik direktörleri, başka futbolcular konuşuyor. Hemen hemen herkesin düşüncesi böyle dedi. Yani Rıza Aktar'lar. Yani sporcular, antrenörler biraz anladığım kadarıyla.
Hı. Şimdi şöyle biraz uzun konuşacağım çünkü böyle birbirimizi yani zor duymakta zorlanıyoruz ya, o yüzden bütün iki tane soruyu bir araya getirerek soracağım sorumu. Şöyle ki yaptığı açıklamada şey diyor galiba. Şimdi tabii ki evet oynanması gerekiyorsa oynarız. Biz de ligin bitmesini istiyoruz diyor. Ama federasyonun yolladığı protokol varmış galiba bir tane. O protokolün uygulanmasının mümkün olmadığını söylüyor Rıza Çalımbay. Bir de onun dışında da şöyle bir şey, senin söylediğin şeyi ben şimdi sorguluyorum kafamda. Eğer Ağustos ayında başlasın diyorsak, deniyorsa diye düşünüyorsak diyeyim. Yani sonrasında bu bitecek. Sonra tekrar yeni sezon için antrenmanlar, hazırlıklar başlayacak. Transfer sezonu, yani tırnak içinde transfer sezonu geçecek falan derken bir daha ne zaman başlayacak o zaman? Yani o arada hani bitti o zaman hemen başlayacak gibi bir şey olacak aslında. Bir karışıklık var yani hani onu nasıl çözecekler? Onu nasıl çözüleceğini düşünüyorsunuz ya da düşünüyorlar diye sorayım.
Şimdi birincisi federasyonun gönderdiği sağlık protokolü aslında globalde de Almanya'da, İngiltere'de de planlanan sağlık protokolü. İşte stadyumlardaki maksimum kişi sayısı, özellikle saha dışındakilerin sosyal mesafeyi koruması, antrenmanların sağlık koşullarına uygun şekilde yapılması, dezenfektan, maske vesaire koşullar. Hatta maskeli futbol gündemde, ancak şu anki mevcut bir maskeleri test ediyor. Spor koşu yapıyorlar. İkinci, üçüncü sprintten sonra zor. Dolayısıyla sezona bir sipariş Sağlık Bakanlığı'na spora uygun maske yapılması için yeni sezonda daha sporcuya uygun maskeyle oynanması gündemde. Dolayısıyla protokol evet zor olacaktır. Ama Rıza Hoca hani biz Türk'üz, Türkler kurallara uyma konusunda sıkıntılı. Birinci maçta uyulsa bile ikinci maçta uyulmaz diye endişesini dile getirmiş. Rıza Hoca'yı da kısmen tabii ki anlıyorum yani. Futbolcu olarak 500 maç, antrenör olarak 500 maça çıkmış. Hani Türkiye'nin belki de en deneyimli spor adamı.
İşte bizim mesela geçen hafta konuştuğumuz meseleye geliyor. Ben sana söylemiştim yani, hatırlıyor musun? Biz bunu normalde alışverişe giderken o hani N95 olanından bahsediyorum. Alışverişe gittiğinde böyle bir saat 2 saat taktığında bile böyle baş ağrısı yapıyor. İnsanı çok rahatsız ediyor zaten. Bunu geçen hafta konuştuk işte zaten. Bir de hani daha da koruyan bir maskeyle nasıl bir performans sergilenir, ne kadar şey yapılabilir onu biliyorduk ya. Onun da cevabı geldi sonuçta. Değil mi?
Evet. Aynen söylediğin gibi. Birinci sprintte, ikinci sprintte sporcular devam ediyor. Üçüncü sprintten sonra filan sıkıntı yaşadıklarını dile getiriyorlar. Ben şöyle düşünmüştüm. Hani sporculara özel bir maske üretirler. Bizim bildiğimiz özel maske değil, özel maske üretimi yaparlar ama bu zaman yani bunun şu anda bir hafta, iki hafta yetişmesi mümkün değilmiş. Öyle gözüküyor. Diğer açtığın bahse gelince hani lig daha başlarsa, Ağustos Eylül'de oynarsa yeni sezon ne olacak? Yani yine bir ayara olacak. Diyelim ki Ağustos Eylül'de bitti. Ekim'de ara olacak. Kasım'da başlayacak. Daha kısa bir 2020-21 sezonu. Belki tek devreli bir sezon yapılacak. Yani şu anda insanların sağlığını tehlikeye atmamak daha öncelikli husus gibi gözüküyor sanki.
Diğer konumuza geçiyoruz o zaman. Onu bekleyip göreceğiz. Diğer konumuza geçelim. İngiltere'de maçları Avustralya'da oynama ihtimali konuşuluyor. Perth'te. Ben bundan kaç sene önce, galiba 2 sene önce Avustralya'ya gittiğim zaman bir road trip yapmıştık. O zaman geçtiğimiz noktalardan bir tanesiydi Perth. İnanılmaz da güzel bir yer. Bir de üstüne bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Orada galiba bakıyorum 65.000 kapasiteli Optus stadı başta olmak üzere 4 farklı statta maçlar yapılabileceği konuşuluyormuş. Onunla ilgili ne söyleyeceksin?
Ya esasında makul bir öneri gibi duruyor. Çünkü İngiltere Premier Ligi herhangi bir turnuva gibi düşünmemek lazım. İngiltere Premier Lig dünyanın en fazla ilgi gösteren spor organizasyonlarının başlıyor. Özellikle geçtiğimiz sezonki görüntüsüyle futbolun NBA'yi konumuna terfi etti. Yani iyi bir sezon yaşandı. İki kupayı da İngilizler kazandı. İki kupanın finalindeki dört takım İngilizdi. Dolayısıyla İngiltere Ligi ile artık Almanya Ligi, Fransa Ligi, Hollanda Ligi'ni çok da fazla düşünemiyoruz. İngiltere Ligi artık başka bir seviye, başka bir dünya. Dolayısıyla İngiltere'yi dediğim gibi aynen sanki futbolun NBA'ymiş gibi düşünerek Avustralya'da oynatsalar, hani 4 hafta 5 hafta tamamlasa. Orada çünkü Avustralya'da vaka sayısı bayağı azalmış. Günlük iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar yeni vaka sayısı seviyesine kadar düşmüş Avustralya yani Covid-19 durumunu.
Mükemmel. Darısı başımıza.
Bana çok garip gelmiyor, çok enteresan gelmiyor. Yani başkası şöyle diyebilir, ya İngiltere arada oynasın da Almanya ne yapsın? İşte İspanya, işte o zaman Hollanda niye iptal etti? Fransa niye iptal etti? Dediğim gibi İngiltere'yi bağımsız düşünüyorum, ayrı düşünüyorum. İngiltere'yi hani tüm dünyanın en fazla merak ettiği, en fazla izlediği, en fazla sevdiği futbol organizasyonu olarak belki diğerlerinden biraz farklı düşünmek lazım. Sanki ikinci bir mini Ligi gibi düşünmek lazım gibi geliyor bana.
Hı. Peki. Bir sonraki konuya geçmemi ister misin? Geçebilir miyim?
Lütfen, tabii ki.
Tamam. Real Madrid'den transfer atılımları, hareketleri değil mi? Onu konuşalım istersen. Pogba için 70 milyon pound'u gözden çıkardığı iddiası var diyor. 70 milyon pound mu? Ne iyi gelirdi şimdi o para bize?
Şimdi şöyle bir durum var. Yani bu korona döneminden sonra iki teori var. Bir tanesi insanlar para harcamaz. Hani bu salgın döneminde bir kontrollü harcama yaparlar. Şirketler de öyle. Doğal olarak kulüplerde. Bir teori bu. Eğer o teori gerçek olursa hani zayıf bir transfer dönemi izleriz endişesi var. Bir taraftan da başka bir teoride ya orta sınıf kulüpler zaten gelirleri çok azaldı, zayıfladı. Dolayısıyla büyük yıldızlar daha fazla yer. Birazdan mesela yani Pogba da dahil birçok oyuncunun 3 ay önceki fiyatına göre bugünkü fiyatları çok değişti, çok düştü. Artık hiç kimse bir futbolcu için sanırım 150-200 milyon euro isteyemeyecek. Bir ara çünkü fiyatlar Neymar'ize olmuştu deyim yerindeyse. Neymar 222 oldu diye bütün futbolcunun değeri ona bakılarak yapılıyordu. Yani Neymar 222 ise bu da 200. O zaman bu da 180, o da 300 olmalı. Şimdi o fiyatların Neymar'ize olma durumu değişti. Fiyatlar pandemize olma koşullarına uydular. Pogba'nın da konuşulan fiyatı düştü. Bu pandemize piyasa içinde ben çok hareket olacağını düşünüyorum. Pogba da dahil. Zidane de onu seviyor. Herhalde Pogba ile Zidane arasında bir özel bir bağ var. Herhalde performansını artıracaktır.
Barcelona'da satılığa çıkan, yani satmak istedikleri futbolcular var.
Evet, Dembele ve Coutinho zaten satmak istiyor. Elden çıkarmak istiyorlar. Şimdi Griezmann'ı da Barcelona satmak istediği söyleniyor. Paris Saint-Germain ilgisinden söz ediliyor. Başka kulüplerin adı geçiyor. Tottenham'ın adı geçiyor. Barcelona'nınki farklı. Barcelona'nın imkanları gayet iyi. Aslında ekonomik olarak iyi bir seviyedeler ama Barcelona artık bir dibe vurdu ve bundan dibin dibi yok. Daha aşağısı yok. Gerçi İspanya Ligi'nin lideriyle ilgili dibe vurdu demek ne kadar gerçekçi? Mesele sportif olarak dibe vurmaktan ziyade yönetsel olarak, mental olarak dibe vurmaktan bahsediyorum. İşte başkanın skandalları hep sürekli konuşuyoruz zaten. Teknik direktörsündeki zayıflama, futbolcu kadrosundaki ikileşme, sportif direktörle kopma falan derken bütün bu ayarları yeniden yapmak isteyen Messi takım içi çok huzurlu olmadığı oyuncuların da gitmesini istiyor. Bunlardan biri de Griezmann. Onlarla adapte olamadı. Ben tahmin ediyorum ki Barcelona eğer Neymar ve Lautaro'yu getirebilirse, ikisini getirmek istiyor. Güzel kente, Gaudi'nin kentine herhalde Dembele'yi, Coutinho'yu, Griezmann'ı hepsini market değerlerinin altına gönderecek.
Biz de hepimiz Barcelona'ya taşınacağız o zaman. Öyle bir hayat hayal ediyorum.
Güzel olacak değil mi? Evet, 2020'ler Barcelona yılları olacak bence.
Tabii tabii. Uf, uf. İnanılmaz. İnşallah. Peki. Bu arada hemen transfer derken Fenerbahçe'ye geri gelelim. Çünkü orada da transfer dedikoduları duyulmaya başladı bile. Erol Bulut ve Bjelica isimleri gündemde diyorlar. Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Hatta önceki akşam Rıdvan Hoca Fenerbahçe'de sportif direktör olarak Emre Belözoğlu, teknik direktör olarak da Bjelica geliyor büyük ihtimalle demiş.
Hı hı.
Öyle bir haber vermiş.
Hı hı. O söylediyse.
İçeriden de
O iş oldu. Ha, tamam.
evet, sağlam kaynakları olan biri olduğunu düşünürsek Rıdvan Hoca'nın herhalde öyle gibi görünüyor. Emre Belözoğlu sportif direktör, Bjelica teknik direktör. Tabii Bjelica hani çok bir taktik deha sayılmaz. Çok büyük bir kariyeri yok ama Dinamo Zagreb'de 2 yıldır fena olmayan işler başardı.
Hı hı.
Zaten lider bir takım devralmıştı. Onunla birinci şampiyonluğu oldu. İkinci şampiyonluğa giderken yollarını ayırdı Dinamo Zagreb'le.
Hı hı.
UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin karşısında gördüğümüz Dinamo Zagreb çok dinamik bir takım, çok çevik bir takımdı, çok organize bir takımdı.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey biraz bu organizasyon, biraz ciddiyet, biraz takım olma duygusu. Çünkü Fenerbahçe çok bireyselleşmiş, takım olma duygusundan kopmuş gözüküyor. Futbolcular kendilerini yıldız hissediyorlar. Birilerinin gelip onlara ya sen tek başına yıldız değilsin. Yani bu bir takım sporu, bu tenis değil demesi, hatırlatması ve ona uygun davranması lazım. Bjelica'nın kariyeri öyle gelişmiş yani tırnaklarıyla kazıyarak, çalışarak, çabalayarak bir yere gelmiş bir teknik direktör.
Hı hı.
Emre Belözoğlu'yla beraber de eğer bir ritim yakalarlarsa, bir ritim tuttururlarsa ki aslında aynı dönem oyuncuları da sayılırlar. Yani aralarında sanırım 8 yaş falan var. Ama mesela Euro 2004 Bjelica oynuyor. Türkiye milli takımda Euro 2004'e gidebilseydi Emre de orada oynayacaktı. Yani aynı dönem oyuncuları sayılırlar.
Hı hı.
Bence bir birlik sağlarlar. Yani riskli mi? Riskli ama bazen bu riskli işler Türkiye'de başarılı olmuş. İşte bakınız Mircea Lucescu buraya geldi, dudak bükülmüştü. Hani tarihi yazdı gitti.
Hı hı.
Bakınız Zico geldi, dudak bükülmüştü ama Fenerbahçe ile birlikte büyüdü. Bjelica da Fenerbahçe ile birlikte büyüme imkanı olan bir tek direktör gibi geliyor bana.
Peki, bakalım bekleyip göreceğiz. Bir sonraki yayın yapmadan hemen önce de Rıdvan Hoca'yı arayıp hem sevgilerimi, selamlarınızı iletirim hem de var mı bir şey bize söyleyeceğim filan derim.
Tamam.
O bize kesin söyler.
Süper. Sevgiler, selamlar.
Sivas'ın, aynen. Sivasspor'dan da haberlerimiz var. Mert Hakan ve Emre Kılınç'ın ayrılığına Sivasspor onay verdi. Rıza Hoca Erdoğan'ın gitmesini ise istemiyor deniyor. Buyurun.
Evet, bu yeni bir gelişme. Rıza Hoca Mert ve Emre gidecek dedi. Artık net bir şekilde. Çünkü bu kadar konuştuktan sonra, bu kadar gündem olduktan sonra kalmalarının da faydası olmaz bence dedi. Kendi teknik direktörü söylüyor bunu. Mert Hakan ve Emre gidebilirler. Bu kulübe hizmet ettiler. Hak ettiler gitmeyi. Onlara başarılar diliyorum. Hangi kulübe giderlerse, büyük kulübe giderlerse gitsinler dedi. Yeşil ışık yaktı. Mert Hakan ve Emre'nin Sivasspor'la artık maksimum 8 maçları kaldı. Ondan sonra yeni kulüplerinde kariyerlerini sürdürecekler, öyle gözüküyor. Ama Erdoğan Yeşilyurt konusunda dedi ki Erdoğan'ın kalmasını isterim. Erdoğan'ın kalması kendisi için de iyi olur, bizim için de iyi olur. Yani orada bence Rıza Hoca'yı dinlemeli Erdoğan. Benim şahsi kanaatim, yani bir büyüğü bir abisi olarak kabul ederse. Çünkü gerçekten de geç verilmiş kararlar kadar erken verilmiş kararlar da hayatta hasarlar bırakabilir. Hele futbol hayatında verilen bir yanlış karar. Mesela Gareth Bale'ın Real Madrid'e gelmesi 6 sezondur orada ve koskoca bir kariyeri mahvetti. 6 sene önce Real Madrid'de değil, belki başka bir kulübe gitmiş olsaydı şu an Messi ile Cristiano Ronaldo ile beraber anılacaktık onu. İnanılmaz bir yetenek. Real Madrid'de kişisel çatışmaların, işte egoların, kulüp içi ve soyunma odasının ortasında kaybedilmiş 6 yıl Gareth Bale için ki çok iyi de istatistik yapmasına rağmen. O yüzden Erdoğan'ın da bence Rıza hocasını, Rıza abisini, babası yaşındadır, dinlemesi doğru karar olur gibi geliyor bana. O yüzden sevdim Rıza Hoca'nın bu abilik kokan, abilik içeren açıklamasını, tavsiyesini.
Rıza Hoca'yı zaten seviyoruz. Selamlarımızı da buradan iletiyoruz. Son konu başlığımız da bu. Çok teşekkürler. Yine keyifli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim. Ya İnşallah bir gün yakın zamanda stüdyoda beraber yaparız artık. Ya bu yani senkron derken, görüntü derken
Bana çok yakınmış gibi geliyor ya. Ben öyle söyleyeyim sana. Yani elimden geleni yapıyorum tabii ki sana yetişebilmek için ama.
galiba senin dediğin gibi olacak.
<laughs> Gördün mü bak?
Estağfurullah.
İçini böyle pozitif enerjiyle doldurmaya çalışıyorum her yayında. Bodrum'a sevgiler, selamlar. Bizi izleyen bütün takipçilerimize, izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi bu hafta da bizimle birlikte oldukları için yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Onlar da bizden daha fazla çalışıyorlar her zaman ve bizim bu güzel programımızı da olduğundan daha da güzel hale getirmeye çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Önümüzdeki hafta çok güzel konularla belki de stüdyodan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.